Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. Yorumlarınıza Türk bayrağı eklemeyi unutmayınız. İsrail ordusunda büyük şok yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e gönderdiği Felluce kasabı, lakaplı komutan Korgeneral James Glynn İsrail'den ayrıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail ordusuna danışman olarak gönderdiği Felluce kasabı, lakaplı komutan ülkeden ayrıldı. İsrail'e gönderilen Korgeneral James Glynn görevi bırakarak Amerika Birleşik Devletleri'ne geri döndü. Ülkesine dönen Glynn, giderken yaptığı açıklamada, "Gazze'de olup bitenler ve bu saatten sonra olacaklar İsrail'in kararıdır," sözlerini sarf etti. Gazze'nin dünya ile bağlantısını kesen İsrail yönetimi, kenti adeta bomba yağmuruna tuttu. Gazze'ye karadan sızma girişimine kalkışan İsrail hüsranla sonuç alırken, yaşanan bombalamalarda çok sayıda sivil ve çocuk hayatını kaybetti. Dün akşamki saldırının ve kara harekatı girişiminin ardından İsrail medyası Gazze'deki Burey kampına düzenlenen saldırının komutanı Albay Yaez Şalam'ın Hamas tarafından esir alındığını iddia etti. İsrailli yayın organı kısa bir süre sonra ise haberi yayından kaldırdı.